Bu öykü kısa filmimiz Hazan Sanat adıyla çekmiş olduğumuz 7. kısa film oldu bizim. Kısa filmde 10-15 kişilik bir ekip yer aldı. Yaklaşık 4 dakika 45 saniye civarında süren bir kısa film oldu. Denizlispor'un antrenman tesisleri Haluk Ulusoy tesislerinde ve stadyumu Atatürk Stadyumunda çekimler yaptık. Bu şekilde bir haftalık bir süreçte kısa filmimizi meydana getirdik. Bunu yaparken de Denizlisporlu futbolcular ve teknik direktörümüz Yusuf Şimşek'ten ricada bulunarak rol almalarını istedik. Bu kısa film öykü Türkiye'de futbolcuların ve bir teknik direktörün rol aldığı ilk amatör seviyede kısa film. Yani bir şehir tiyatrosu kursiyerleri olarak yaptığımız için amatör seviyede ilk kısa film oluyor, ilk niteliği taşıyor. Bu açıdan bir ilk ve Denizlispor Kulübü'nün köklü tarihinde de oluşacak olumlu bir olay oldu. Kısa filmin konusu şöyle, bir futbol maçının son dakikasını bir ayrılık sahnesiyle bağdaştırıp en sonunda hayatın devam ettiği, umutların sürdüğünü, öykünün asıl vermek istediği amaç bu, hayatın devam ettiği mesajını vermek istiyor. Bunu da futbolla yapıyor. Bu açıdan ilgi çekici bir olay, kültürümüzün içerisinde yer alan bir olay çünkü futbol. Umarım beğenilir, umarım izlenir. Böyle bir kısa filmi ortaya çıkardığımız için mutluyuz biz de.
Merhabalar, ben Osman Kömür. Pamukkale Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Kısa film çektik. Kısa filmimizde ayrılık konuluydu. Ama ayrılığın hep bir son olmadığını anlatmaya çalıştık. Yani ayrılıktan sonra da hayatın devam ettiğini anlatmaya çalıştık. Kısa filmimizde futbolcular ve teknik ekip oynadı. Benim de 7. kısa filmim aynı zamanda Hazan Sanat olarak. Öykümüzün yazarı Ali Lidar'a buradan çok teşekkür ediyorum. Ben de futbol severim. Umarım tüm futbol severler kısa filmi beğenir. İlk önce biz yönetimle görüştük. Yönetim Yusuf hocamızdan izin aldı. Yusuf hocamız da bizi çok hoş bir şekilde karşıladı, izin verdi tesislerde çekim yapmamıza, yönetim de aynı şekilde. Buradan tüm yönetime ve Yusuf hocamıza, futbolculara hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.